Yunanistan göçmenleri soydu ve Türkiye'yi suçladı. Skandal fotoğrafa bir tepki de Cumhurbaşkanlığından geldi. Yunanistan Göç ve İltica Bakanı Notis Mitarakis önceki gün sosyal medya hesabından Yunan güçlerinin soyduğu göçmenlerin fotoğrafını yayınlayarak, olayı Türkiye'nin gerçekleştirdiği algısı yaratmak istemişti. İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı, sahte paylaşıma tepki gösterirken, konu hakkında bir yorumda Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'dan geldi. Altun, Yunanistan'ı mültecilere karşı takındığı insanlık dışı tavırdan bir an önce vazgeçmeye davet ediyoruz, dedi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Yunanistan Göç ve İltica Bakanı Notis Mitarakis'in, Twitter'dan Türkiye'ye ilişkin yaptığı paylaşımlar üzerine, sosyal medya hesabından açıklamalarda bulundu. Türkiye'yi kendileriyle karıştıran Yunanistan'ın göç ve sığınmadan sorumlu bakanı, paylaştığı yalan yanlış içeriklerle ülkemizi zan altında bırakmaya çalışmış, ifadesine yer veren Altun, şunları kaydetti: Yunanistan, bu beyhude ve ciddiyetten uzak çabalarıyla, kişisel eşyalarını gasp edip sınır dışı ettiği mültecilerin fotoğraflarını yayımlarken, bu mazlumların haysiyetine bile saygısı olmadığını bir kez daha tüm dünyaya göstermiştir. Yunan makamları önce Frontex ile suç ortaklığı yaparak, Ege'de boğulmasına neden olduğu bebeklerin, Meriç'te soyup kemerle dövdüğü, donarak ölmesine neden olduğu insanların hesabını vermelidir. Yunanistan'ı mültecilere karşı takındığı insanlık dışı tavırdan bir an önce vazgeçmeye, Türkiye'ye yönelik temelsiz, asılsız suçlamalara son vermeye ve devlet ciddiyetine davet ediyoruz. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.